Bazen hayat bizi dibe çeker. Öyle anlar olur ki nefes almak bile zor gelir. Ama işte tam da o anlarda kim olduğumuzu keşfederiz. Bugün sana bir adamın hayatını değiştiren 5 kırılma anından bahsedeceğim. Ve belki de bu 5 olayın senin hayatındaki karşılıklarını düşüneceksin. Çünkü hepimiz kendi hikayemizin kahramanıyız. Kanala abone olduysanız, hazırsanız başlıyoruz. Parasız kalmak korkutucu gelebilir. Belki de şu an bunu bizzat yaşıyorsun. Cebinde son birkaç kuruş, faturalar birikmiş, belki de kimseye belli etmeden nasıl toparlanacağını düşünüyorsun. Ama sana şunu söyleyeyim. Bu dönem, hayatındaki en öğretici zamanlardan biri olacak. Çünkü parasız kalmak sana en büyük gerçeği gösterir. Paran olmadan da varsın. İnsanlar genellikle para kazanana kadar özgürlüklerini arka plana atarlar. Oysa aslında en özgür olduğun zaman maddi hiçbir şeye bağımlı olmadığın zamandır. Çünkü o noktada kim olduğunu, neye gerçekten ihtiyacın olduğunu ve neler yapabileceğini keşfetmeye başlarsın. Şimdi bir düşün, elinde hiç paran olmasa bile hala sahip olduğun şeyler var. Zihnin, yeteneklerin, öğrenme kapasiten, sabrın, problem çözme becerin ve en önemlisi hayatta kalma güdün. İşte bu senin gerçek sermayen. Bak, çoğu insan bu durumu bir son olarak görür. Ama ben sana başka bir pencere açayım. Bu aslında bir başlangıç. Çünkü parasız kaldığında mecburen yeni yollar keşfetmek zorunda kalırsın. Belki yıllardır ertelediğin bir yeteneğini kazanca çevirmeyi düşünmeye başlarsın. Belki kendini geliştirmek için zaman bulursun. Belki harcamalarını gözden geçirir, gerçekten neyin önemli olduğunu fark edersin. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musun? Bir süre sonra fark edersin ki eskiden zorunlu sandığın şeylerin çoğu aslında gereksizmiş. Yeni bir telefon, marka kıyafetler, lüks restoranlar. Bunlar olmadan da yaşayabildiğini fark ettiğin an, seni zincirleyen sistemin dışına çıkarsın. İşte bu, özgürlüğün başlangıcıdır. Para önemli mi? Tabii ki. Ama parasız kalmak, onun sadece bir araç olduğunu anlamanı sağlar. Çünkü eğer sahip olduğun en büyük şey sadece paran olursa, onu kaybettiğinde her şeyini kaybetmiş gibi hissedersin. Ama yeteneklerini, zekanı ve mücadele gücünü geliştirirsen, cebindeki sıfırın hiçbir önemi kalmaz. Çünkü sen her koşulda yeniden ayağa kalkabilirsin. Ve işte bu farkındalık seni bir sonraki en büyük derse hazırlar. Güvendiğin biri sırtından bıçakladığında ne yapacaksın?
Bunu yaşadıysan bilirsin. Bir arkadaşının ihanetini tatmak, insanın içini kemiren bir histir. Çünkü bu, bir yabancının kötülüğüne uğramak gibi değildir. Bir yabancı sana zarar verdiğinde, zaten benim için bir şey ifade etmiyordu dersin. Ama bir dostun, en güvendiğin insan, arkandan iş çevirdiğinde, işte o zaman içindeki dünya yıkılır. Güvenin sarsılır. İnsanlara olan bakış açın değişir. Hatta bazen kendi sezgilerine bile şüpheyle bakarsın. Nasıl fark edemedim diye sorarsın kendine. Nasıl bu kadar kör olabilirim? Ama şunu bilmelisin. Bu senin suçun değil. Çünkü güvenmek bir hata değil. İnsan olmanın doğal bir sonucudur. İhanet en büyük öğretmendir. Evet, canın yanar. Hem de çok. Ama zamanla fark edersin ki bu ihanet aslında bir lütufmuş. Çünkü hayat sana bir şey öğretmeye çalışıyordur. Herkesi dostun sanamazsın. İnsanları sev ama gözünü kapatma. Bazen bir insanın gerçek yüzünü görmek için ona güvenmen gerekir. Çünkü insanlar zor zamanlarında değil, ellerine fırsat geçtiğinde kim olduklarını gösterirler. O yüzden ihanet, sana kimin gerçekten yanında olduğunu ve kimin sadece yanında gibi gözüktüğünü öğretir. Öfkeye kapılma. Dersi al. Kolay değil. Biliyorum. O kişiye sinirlenmek, ona hak ettiği karşılığı vermek isteyebilirsin. Ama şunu unutma. En büyük intikam, o ihaneti geride bırakıp daha güçlü bir şekilde ilerlemektir. Çünkü ihanetin en büyük etkisi, seni içten içe çürütmesidir. Eğer ona takılıp kalırsan, sadece kendine zarar verirsin. Ne yapmalısın? Önce kendine dürüst ol. O kişi seni gerçekten dostu olarak gördü mü, yoksa sen mi onun iyi biri olduğuna inanmak istedin? İnsanları gözlemlemeyi öğren. Herkesin sözlerine değil, davranışlarına bak. Kime güveneceğini seçmeyi öğren. Herkesi hayatına almak zorunda değilsin. Ve işin en güzel yanı, bir ihanet seni asla eskisi gibi bırakmaz. Ya daha kırılgan olursun ya da daha bilinçli. Seçim senin. Ama artık biliyorsun. Herkes göründüğü gibi değil. Şimdi sıradaki büyük gerçekle yüzleşme zamanı. Hayatındaki en güçlü dayanağın, yani baban gittiğinde ne yapacaksın? Bazı acılar vardır. Yaşayana kadar gerçekten anlayamazsın.
Babanın ölümü de onlardan biridir. Küçüklüğünden beri farkında bile olmadan sana güven hissi veren, arkanda olduğunu bildiğin o adam artık yoktur. Ve o an içinde tuhaf bir boşluk belirir. Kaybın ilk günlerinde dünya durur gibi olur. Gerçekten gitti mi diye kendine sorarsın. Çünkü zihnin bu durumu hemen kabul edemez. Telefona uzanırsın, sonra birden duraksarsın. Artık onu arayamayacağını fark edersin. Bir şeyler anlatmak istersin ama dinleyecek biri kalmamıştır. İşte o zaman gerçek yalnızlık hissi çöker üzerine. Bundan sonra başına ne gelirse gelsin, içinde hep o eksiklikle yaşamayı öğrenmek zorunda kalırsın. Kimse onun yerini dolduramaz. Hiç kimse onun gibi omzuna dokunamaz. O güveni veremez. Ve en zoru ne biliyor musun? Büyüdüğünü, gerçekten büyüdüğünü işte o zaman anlarsın. Çünkü artık kimse gelip seni kurtarmayacaktır. Kaybetmek öğretir. Zaman geçtikçe anlıyorsun ki babanın yokluğu sadece bir eksiklik değil, aynı zamanda büyük bir öğretmendir. Sana hayatın acımasız yanını gösterir ama aynı zamanda içindeki gücü de ortaya çıkarır. Onun sana kattıklarını fark edersin. Küçükken sana öğrettiklerinin, söylediklerinin aslında ne kadar değerli olduğunu anlar, onlara daha sıkı sarılırsın. Daha dayanıklı olmayı öğrenirsin. Çünkü artık sığınacak bir limanın yoktur. Ayakta kalmak zorundasındır. Sevdiklerine daha farklı bakarsın. Kaybetmenin ne demek olduğunu bildiğin için hayattakilere daha fazla kıymet verirsin. Babanın gidişi seni değiştirir. Artık aynı kişi değilsindir. Daha sertleşirsin, daha dikkatli olursun ama aynı zamanda daha derin bir insan olursun. Ve bir gün fark edersin ki aslında o seni hiç terk etmemiştir. Onun sesi, nasihatleri, bakışları senin içinde yaşamaya devam ediyordur. Ama hayatın sana getirdiği sınavlar henüz bitmedi. Çünkü baban gittikten sonra en çok ihtiyacın olan şeylerden biri de sevgi. Ve işte o noktada başka bir gerçekle yüzleşiyorsun. Kalbin kırıldığında gerçekten nasıl toparlanacağını öğrenmek zorundasın. Kalbinin kırılması. Bu başına gelene kadar hafife aldığın bir şeydir. İnsanlar zamanla geçer der. Bunu herkes yaşar der. Ama senin için durum çok daha derindir. Çünkü bu sadece bir insanı kaybetmek değildir. Aynı zamanda hayallerini, beklentilerini, güvenini de kaybetmektir. Önce inanamazsın. Gerçekten bitti mi diye kendine sorarsın. Bir süre her şey bulanık gelir. Beynin kabul etmek istemez. Sonra o acı içini kemirmeye başlar. Geceleri uyumakta zorlanırsın. Yemek yerken bile boğazına düğümlenir. Normalde sıradan olan şeyler bile sana bir şeyleri hatırlatır. Bir şarkı, bir koku, bir sokak.
Hepsi birden geçmişi önüne serer ve sonra fark edersin ki aslında kaybettiğin sadece bir insan değil. O kişiyle birlikte sevginin sana verdiği güveni, sıcaklığı ve huzuru da kaybetmişsindir. Sevgi gerçekten nedir? İşte tam da bu noktada sevginin gerçek değerini anlamaya başlarsın. Sevgi sadece güzel anlar değildir. O birine güvenmek, kendini ona açmak, onunla bir hayat hayal etmektir. Sevgi, alışkanlıklarla iç içedir. Onun varlığına alışmışsındır. Şimdi ise yokluğu her şeyin içini boşaltır. Sevgi bir seçimdir. Ama bazı insanlar seçimini senden yana yapmaz. Burada iki yol vardır. Ya bu acıya teslim olur, duvarlarını örer ve bir daha kimseye güvenmezsin. Ya da bu kırılmayı bir öğretmen olarak görür, kalbinin gerçek değerini anlarsın. Çünkü kalp kırıklıkları seni bitirmek için değil, seni şekillendirmek için vardır. Başlarda kendini toparlamak zor gelir. Ama bir noktada derin bir nefes alıp aynaya bakarsın ve şöyle dersin: Bu acıyı taşımayacağım. Bundan bir şey öğreneceğim. Çünkü öğrenmezsen aynı döngüyü tekrar tekrar yaşarsın. Ve işte en önemli gerçeğe burada ulaşırsın. Kendini sevmeyi öğrenmezsen başkalarının sevgisiyle hayatta kalamazsın. Ama bu farkındalık seni başka bir gerçekle yüz yüze getirir. Çünkü artık hayatta en büyük gücün ne olduğunu anlamışsındır. Seni kurtarmaya kimse gelmeyecek. Şimdi gerçekten kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenme zamanı. Hayat sana birçok şey öğretir ama en sert derslerden biri şudur. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Bunu anladığın an bir dönüm noktasıdır. Öncesinde hep bir beklenti içindesindir. Belki biri çıkıp sana yol gösterecek, belki biri gelip seni içinde bulunduğun çıkmazdan çekip alacak. Ama beklediğin o biri hiçbir zaman gelmez. Ve o an büyük bir gerçekle yüzleşirsin. Bu hayat senin, bu savaş senin. Önce bu gerçeği kabul etmek istemezsin. Çünkü içten içe bir kurtarıcıya inanmak rahattır. Ama ne zaman ki en dipte olduğunu hissedersin, işte o zaman bir şey değişir. Kimsenin gelmeyeceğini, kimsenin senin için savaşıp seni yukarı çekmeyeceğini anladığında, içindeki gerçek gücü keşfetmeye başlarsın. Gerçek güç ne demek? Gerçek güç, en zor anında bile kalkıp yola devam etmektir. Kimse sana inanmasa bile kendine inanmaktır. Düşsen bile tekrar ayağa kalkmaktır. Geçmişin seni şekillendirir ama seni tanımlamaz. Bunu fark etmektir.
Evet, parasız kaldın. Evet, ihanet gördün. Sevdiklerini kaybettin, kalbin kırıldı. Ama hala buradasın. Ve hala nefes alıyorsan, hala değiştirebileceğin bir şeyler var demektir. Hayat, sana yardım elini uzatmayacak. O eli senin kendine uzatman gerekiyor. Ne zaman ki artık bitti dediğin noktaya gelirsin, işte tam da o anda gerçekten başlamaya hazırsın. Unutma, kurtarıcı bekleyenler hayatta kaybolur. Kendini kurtaranlar ise efsane olur.